Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İmam Hafız el-Münziri'ye ait Hadislerle İslam diye Türkçe'ye tercüme edilen Et-Terğib ve Terhib isimli hadis kitabımızda yedinci ciltteyiz. Cennetle ilgili hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz. Cennetin en aşağı derecesindekilerine verilecek olan mükafatları anlatan hadisler on üçüncü hadis-i şerifte kaldık. Muğire bin Şube radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle anlattığını rivayet etti. Musa aleyhisselam Rabbine cennet ehlinden derecesi en aşağı olana ne verilecektir diye sorar. Allah da şöyle cevap verir. Cennet ehli cennete girdikten sonra bir adam gelir. Ona cennete gir denilince Rabbim nasıl gireyim? Herkes yerine yerleşti. Alacaklarını aldı, nimetlerine kavuştular. Peki dünya krallarından bir kralın sahip olduğuna razı mısın? Razıyım Rabbim. O halde sana istediklerinden o kadar, bir misli daha, bir misli daha, bir misli daha, bir misli daha verilecektir. Razıyım Rabbim. Allah işte sana bunların hepsi ve on misli daha verilecek. Seni sevinç ve huzura kavuşturucu, canının istediği her şeyde senindir der. O da razıyım Rabbim der. Musa aleyhisselam tekrar sorar. Rabbim en üst derecede olanlara ne verilecektir? Allah da onlar katında şeref ve nimete en çok layık olan kimselerdir. Onların yerini ben elimle yani kudretimle hazırladım. Üzerini de mühürledim. Onlar için gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve hiçbir beşerin aklına gelmediği nimetler vardır der. on dördüncü hadis-i şerif Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Cennet ehlinin en aşağı derecede olanının Allah yüzünü cehennemden cennet tarafına çevirir. Ona gür yapraklı ve koyu gölgesi olan bir ağaç gösterir.
Onu görünce Rabbim beni bu ağaca yaklaştır, gölgesinde dinleneyim der. İstedikleri bütün nimete kavuştuktan sonra Allahu Teala ona bütün bunlar senindir, on misli daha verilecektir der. Daha sonra cennetteki köşküne girince yanına güzel gözlü hurilerden iki kadın gelir ve çok şükür Allah'a, seni bizim için, bizi de senin için yaşattı, hazırladı derler. O da bana verilenler hiç kimseye verilmedi der. on beşinci hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet olundu. Cehennemden son çıkan iki kişiden birini Allah, ey Ademoğlu, dünyada iken bugün için ne hazırladın? Hiç hayır yaptın mı? İyi bir amel işledin mi der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. Sonunda Allah ona ne arzun varsa benden iste deyince adam dünya günlerinden üç gün kadar azap görmeden rahat yaşamak ister. Allah ona bilmediği birçok şeyleri hatırlatır. O zaman cennet nimetlerinden çok şeyler ister. İstekleri bitince Allahu Teala ona bütün istediklerin sana verilecektir buyurur. Ebu Said'in rivayetinde sana istediklerinin bir misli daha verilecektir. Ebu Hureyre'nin rivayetinde ise on misli daha verilecektir şeklindedir. Daha sonra onlardan bir arkadaşına işittiğini anlat, ben de işittiğimi sana anlatayım der. on altıncı hadis-i şerif Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ten şöyle rivayet olunmuştur. Cennete en son girecek olan kişi Allahu Teala kalk cennete gir deyince adam suratını asarak bitkin bir durumda bana bir şey bıraktın mı ki der. Allahu Teala evet, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar olan her şey senindir der. Yine Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den şöyle rivayet etti. Allah ilk ve son gelen bütün insanları kıyamet günü mahşer yerinde toplar. Hayret ve korku içinde gözlerini yere dikerek kırk yıl ayakta durarak haklarında verilecek hükmü beklerler. Hazreti Abdullah hadisi anlatarak şöyle devam etti. Daha sonra Allah başlarınızı kaldırın der. Başlarını kaldırınca Allah onları amellerine göre nurlandırır. Kiminin nuru büyük dağ gibi önlerini aydınlatır. Kimininki daha küçük. Kiminin nuru hurma ağacı gibi kandil halinde eline verilir. Kimininki de daha küçük olarak küçüle küçüle sona kalanların nuru ayaklarının baş parmağı üzerinde kalır. Bazen yolunu aydınlatır, bir adım atar, bazen de söner, yerinde kalır.
Cennete giderken herkes nuruna göre yol alır. Kimi göz açıp yumuncaya kadar gider. Kimisi yıldırım gibi geçer. Kimi bulutların gidişi gibi yol alır. Bazı kimseler yıldızların yani fark edilemeyecek kadar akışı gibi yavaş yavaş yol alırken kimisi rüzgar gibi geçer, kimi atın yürüyüşü gibi, kimi de yayaların yürüyüşü gibi gider. Hatta nuru sadece ayaklarının üzerinde olanlar yüzüstü sürünerek, ellerinin ve ayaklarının üzerine apalayarak giderken bazen elleri, bazen de ayakları kayar veya bir şeye takılır gidemezler. Böyle zorlukla giderken yanlarına ve yörelerine cehennem ateşi dokunur. Nihayet tehlikeyi atlatıp cennete yaklaşınca bizi cehennemden kurtarıp kimseye vermediği nimetleri bize veren Allah'a hamdolsun derler. Bu sevinçle cennetin kapısının yanındaki ırmağa ulaşan orada gusleder, yıkanır. O sırada kendine cennet ehlinin kokusu gelir ve rengarenk güzellikleri görünür. Cennetin kapısının aralığından cennette olanları görünce Rabbim beni cennete girdir der. O da seni cehennemden kurtardığım yetmez mi? Bir de cenneti mi istiyorsun deyince Rabbim bari benimle cehennem arasında bir duvar meydana getir de onun çirkin sesini işitmeyeyim der. O sırada cennete girer yahut da rüya gibi cennetteki makam ona gösterilir. O zaman Rabbim ne olur o yeri bana ver der. Allah da ona şöyle söyler. Orayı sana verirsem belki başka şeyler de istersin. Hayır, İzzet ve kudretine yemin ederim ki ondan başka bir şey istemem. Oradan güzel bir yer var mı ki isteyeyim der. İstediği verilip oraya yerleşince ilerisinde daha güzel bir yer görür. Kendini rüyada sanarak Rabbim bana orasını ver deyince Yüce Allah orasını verirsem daha başkasını istersin buyurunca hayır, kudret ve izzetine yemin ederim ki ondan daha güzeli var mı ki isteyeyim der. Bu isteği de verilir. Oraya yerleştikten sonra susar. Bunun üzerine Allahu Teala ne oldu sana? Neden başka bir şey istemiyorsun deyince Rabbim senden başka bir şey istemeye utanıyorum. Üstelik başka bir şey istememeye de yemin ettim der. O zaman Allahu Teala dünyayı ilk yarattığımdan kıyamete kadar dünyadaki bütün nimetler kadar ve on misli daha versem istemez misin deyince Rabbim benimle alay mı ediyorsun? Sen kudret sahibisin, yücesin der. O zaman Allah ondan razı olduğunu belirterek gülümser.
Abdullah bin Mesud burasını anlatırken o kadar güldü ki yan dişleri gözüktü. Daha sonra hadisi anlatmaya şöyle devam etti. Bunun üzerine Allahu Teala, hayır kulum, alay etmiyorum. Dediklerimi vermeye kadirim. Yeter ki sen iste. Öyleyse beni cennetteki insanların yanına gönder. Durma. Hemen onların olduğu yere git deyince koşarak cennete gider. İnsanlara yaklaşınca ona inciden bir saray yükseltilir. Onu görünce hemen secdeye kapanır. Ona başını kaldır, sana ne oluyor denir. O da bana Rabbim göründü deyince hayır Rabbin değil, o sana verilen yerlerden biridir denir. Daha sonra bir kişiye rastlar. Hemen ona secde etmeye hazırlanırken kendisine dur der. Senin meleklerden bir melek olduğunu sandım deyince hayır ben senin hazinedarlarından biriyim, muhafızınım ve hizmetçilerinden biriyim. Elimin altında bin tane özel vekilim var. Hepimiz senin hizmetindeyiz der. Biraz ilerleyince ona sarayın kapısı açılır. Orası tavanları, kapıları, sürgüleri ve anahtarları hep elmastan yapılmıştır. Karşısında kırmızı yakutla süslenmiş yeşil zümrütten bir hol görülür. Orada yetmiş kapı var. Her kapı birbirinden güzel, rengarenk taşlardan yapılmış. İç içe odalar var. Her odada yataklar, kendine eş olacak hanımlar, hizmetçi kızlar. Bunlar o kadar güzeldirler ki en çirkinleri güzel gözlü, bembeyaz, üzerine yetmiş kat elbise giyindikleri halde yine de bakınca bacak kemiklerinin ilikleri görülür. Eşler bakınca birbirinin ciğerini görürler. Ayna gibi ciğerlerinden de kendilerini görürler. Yüzünü ondan çevirince güzelliği gözünde yetmiş kat artar. Ona yaklaş denir. Yaklaşınca da sana verilen mülkün büyüklüğü yüz senelik mesafe kadardır. Hepsini de görebileceksin denilir. Abdullah hadisin burasını anlatırken Hazreti Ömer, ey Ka'b, Ümmü Abd oğlunun yani Abdullah İbni Mesud'un cennet ehlinden en aşağı derecede olana verilenleri anlattığını işitmedin mi? Ya derecesi yüksek olanlara neler verilir dedi. Ka'b da onlara gözlerin görmediği, kulakların işitmediği şeyler verilir. Şüphesiz Yüce Allah bir saray yarattı. Oraya kadınlardan, meyvelerden ve içeceklerden dilediğini koydu. Sonra da orasını kapattı. Onu yarattıklarından hiç kimse göremez. Ne Cibril ne de meleklerden başka biri dedikten sonra Ka'b şu ayet-i kerimeyi okudu. Secde suresi on yedi. Hiçbir kimse onlar için dünyada yaptıklarının karşılığı olarak saklanmış memnun edici nimetlerin ne olduğunu bilemez.
Ka'b sözüne şöyle devam etti. Allah o sarayın berisinde iki cennet halk etti. Onlara dilediği gibi süsleyip kullarından dilediğine gösterdi. İşte Kitab-ı İlliyyin'de olanlar için hiçbir kimsenin görmediği o saraya yerleşirler. Şayet onlardan biri çıkar gezinirse yüzünün nuru cennetteki bütün çadırlara girer. Oradakiler de güzel kokusunu alarak bu ne güzel koku, bu İlliyyin ehlinden birinin kokusudur. Gezinmeye çıkmış herhalde derler. Ömer, ey Ka'b, bu söylenenlerden gönüller hoşlandı, kalpler genişledi. Biraz onları daralt, yani biraz azaptan bahset deyince Ka'b şöyle devam etti. Kıyamet gününde cehennem öyle bir nefes alır ki Allah'a yakınlık kazanan bütün melekler ve peygamberler korkularından dizüstü çökerler. Hatta Allah'ın dostu İbrahim peygamber, Rabbim beni kurtar, beni kurtar der. Amelinin üzerine yetmiş peygamberin ameli dahi ilave edilse kurtulamayacağını sanırsın. Hadis-i Şerif on sekiz. Hazreti Abdullah aktarıyor bize, Hazreti Ömer'in oğlu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken işittim dedi o. Size cennet ehlinin en aşağı derecede olanını haber vereyim mi? Ashab buyur ya Resulallah dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlattı. En aşağı derecede olan kimse cennetin kapısından girince hizmetçi gençler onu karşılayarak hoş geldin, safa geldin Efendimiz. Bizi ziyaret etme zamanın geldi derler. O sırada kırk yıllık mesafeye halılar döşenir. Sonra sağına ve soluna bakar, cennetleri görür. Bunlar kimindir deyince senindir denir. Biraz ilerleyince ona ait yetmiş koridorlu kırmızı yakuttan yahut yeşil zümrüt taşından yapılmış bir bina yükselir. Her koridorda yetmiş salon, her salonda yetmiş kapı vardır. Ona içeri gir denilir. Saraya çıkar, biraz yürüyünce saltanatının genişliği bir mil olan tahta ulaşır. Orada ona ait köşkler vardır. Oturunca kendisine yetmiş altın tabakla yemek gelir. Yemekler birbirine benzemez. O kadar lezzetlidir ki ilk lokmadan aldığı tadı son lokmasında da alır. Sonra çeşitli şerbetler gelir. Canının istediğinden içer. Daha sonra hizmetçiler onu hanımları ile baş başa bırakın der. Yanından çıkarlar. Onlar gidince tahtının üzerine oturmuş, üzerinde başka renklerden yetmiş kat ipek elbise, ceylan gözlü hurilerden nadide bir hanım görür. O kadar güzel ve teni beyaz ki yetmiş kat elbisenin altında et ve kan ve kemiklerinin de altından bacak kemiklerindeki ilikleri görükür.
Ona sen kimsin der. O da ben senin için hazırlanmış olan hurilerdenim der. Ona bir bakar, kırk yıl gözünü ondan ayıramaz. Sonra başını kaldırıp odaya bakınca ondan daha güzel birini görür. Kendisine seninle sevişme zamanı geldi mi der. Yanına varır, ona da kırk yıl baka kalır. Bütün nimetlere kavuşup daha üstün nimetler kalmadığını sandıktan sonra Yüce Allah ona bir tecelli eder, gözükür, esirgeyen Rabbin yüzüne bakarlar. O sırada ey cennet ehli, beni tesbih ve tevhid edin deyince yaptıkları tesbih ve tevhid seslerinin yankıları duyulur. Daha sonra Allahu Teala ey Davud, güzel sesinle dünyada yaptığın gibi beni tazim ve tesbih et der. Davud Aleyhisselam da Yüce Rabbini tesbih, tekbir ve tevhid eder. on dokuzuncu hadis-i şerif. Yine Abdullah'tan, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olundu. Cennet ehlinin en aşağı derecede olanı, bin yıllık mesafeden kendine verilen köşklere, hanımlarına, nimetlerine, hizmetçilerine ve karyolalarına bakar. Allah katında daha şerefli olanlar ise sabah ve akşam nur yüzüne bakarlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra şu ayetleri okudu. O gün Rablerine bakan pırıl pırıl parlayan yüzler de vardır. Kıyamet Suresi yirmi iki yirmi üç. Hadis-i şerifi İmam Ahmet özetle şöyle rivayet etti. Cennet ehlinden en aşağı derecede olanına iki bin yıllık mesafe büyüklüğünde yer verilir. Yakınını gördüğü gibi en uzağını da görür. Orada hanımları ve hizmetkarlarını seyreder. Beyhaki'de şu ilave vardır. Makamı en üstün olanı da günde iki kez Rabbinin yüzüne bakar. Hazreti Abdullah İbni Ömer'den şöyle rivayet olundu. Cennet ehlinden derecesi en aşağı olan kişiye her birinin arası bin yıllık mesafe olan bin saray verilir. En yakınını gördüğü gibi en uzağını da görebilir. Her sarayda birçok huriler ve hizmetkarlar vardır. İstediği her şey hemen getirilir. yirmi birinci hadis-i şerif Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Cennet ehlinden en az verilene seksen bin hizmetçi ve yetmiş iki zevce verilir. Ona bir de inci, zebercet ve yakuttan cabiye ile Sana arası büyüklüğünde bir kubbeli saray yapılır.
yirmi ikinci hadis-i şerif Enes bin Malik'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet olundu. Cennet ehlinin en aşağı derecede olanının baş ucunda birer, ellerinde altın, diğer ellerinde gümüş tabakta yemek olduğu halde on bin hizmetçi bekler. Her tabakta başka başka yemekler olur. Hepsini yer, İlk tabaktan aldığı tadı son tabaktan da alır. Sonra bütün yedikleri güzel kokulu miske dönüşür. Ne küçük abdest ne de büyük abdest bozarlar, sümkürmezler de. Birbirlerini seven kardeş olarak karşı karşıya koltuklarda otururlar. yirmi üçüncü hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle rivayet olundu. Cennet ehlinden derecesi olmayan yoktur. En aşağı derecede olanla her gün on beş bin hizmetçi uğrar, hizmetinde hazır olurlar. Gelirken de yanlarında birbirine benzemeyen hediyeler getirirler. Amroğlu Abdullah'tan şöyle rivayet olundu. Cennet ehlinin en aşağı derecede olanına bin hizmetkar hizmet eder, her biri başka bir işini yapar. Sonra Abdullah şu ayet-i kerimeyi okudu. O müminlerin çevrelerinde cennette ebedi kalacak gençler dolaşır. Onları görsen saçılmış birer inci sanırsın. İnsan Suresi on dokuzuncu ayet-i kerime. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızı okumaya devam ediyoruz. yedinci ciltte cennetle ilgili bilgiler, yeni bir bölüm, cennetin dereceleri ve odaları. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet olundu. Şüphesiz cennet ehli daha üst derecelerde olanlara bakarlar. Onları batı ufkundaki yıldızlar gibi yücelerde görürler. Onlar amellerine göre birbirinden üstündürler. Hazreti Peygamber'i dinleyen ashab, onlar yani bu makamlar peygamberlerin makamıdır. Başkaları erişemezler deyince, evet, kuvvet ve iradesiyle yaşadığım Allah'a yemin ederim ki, Allah'a iman edip peygamberleri tasdik eden kişiler de o makamlara erişirler buyurdu. Hadis-i şerifimizi Tirmizi de Ebu Hureyre'den şöyle rivayet ediyor. Şüphesiz cennetliklerin dereceleri farklıdır. Yüksek derecede olanlar doğudaki doğan, batıdaki batan yıldızları görecekler. Ebu Hureyre'nin rivayetinde Peygamber Efendimiz, şüphesiz cennet ehli cennette birbirlerini gökteki parlak yıldızlar gibi görecekler deyince ashab, Ya Resulallah, onlar ancak peygamberler olabilir dediler. Peygamber Efendimiz de, kudret ve iradesiyle yaşadığım Allah'a yemin ederim ki, Allah'a iman edip peygamberleri tasdik eden kişiler de o makamlara erişecekler buyurdu.
yirmi yedinci hadis-i şerif Abdullah oğlu Cabir radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize, size cennetin odalarını anlatayım mı dedi. Ben evet, anam babam sana feda olsun, anlat ya Resulallah dedim. Cennette içinden dışarısı, dışından içerisi görülen çeşitli cevahir taşları ile yapılmış odalar vardır. Oralarda o kadar kıymetli nimetler vardır ki ne gözler görmüş ne de kulaklar işitmiştir. Bu odalar kimler içindir dedim. O da karşılaştığı mümin kardeşine selam veren, fakirlere ve misafirlerine yemek yediren, oruç tutan ve herkes uyurken geceleri namaz kılan kimselerindir buyurdu. Bu odalar kimlere verilecekmiş? Onu bir daha okuyalım inşallah. Selam veren, fakirlere ve misafirlerine yemek yediren, oruç tutan ve herkes uyurken geceleri namaz kılan kimselerin odalarıymış bunlar. Hafız kitabımızın müellifi der ki, Ebu Malik'in rivayetinden yüce namazı ve yemek yedirme hakkında daha önce geçen hadisler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet olundu. Cennette içinden dışarısı, dışından içerisi görülen odalar vardır. Allah onları yemek yediren, herkese selam veren ve insanlar uyurken geceleri namaz kılan kimseler için hazırlamıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediği rivayet olundu. Cennette yüz derece vardır. Allah oraları Allah yolunda din uğrunda savaşan kimseler için hazırlamıştır. Her iki derece arası gökle yer arası kadardır. Yine Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet olundu. Cennette yüz derece vardır. Her iki derece arası yüz yıllık yol kadardır. Taberani'nin rivayetinde her iki derece arası beş yüz yıllık yol kadardır denilmiştir. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızda yedinci ciltte cennetle ilgili bilgiler vermeye devam ediyoruz hadis-i şeriflerden. Cennetin yapıları. otuzuncu hadis-i şerif Ebu Hureyre'den şöyle rivayet olundu. Ya Resulallah, cennetin binalarından bize anlat dedik. Bir kerpici altın, bir kerpici gümüş, harcı misk, çakılı inci ve yakut, toprağı zaferandır. Oraya giren mutlu olur. Üzüntü ve keder görmez. Ölmeden ebedi kalır. Elbiseleri eskimez, gençliği gitmez buyurdu.
Yine bir başka rivayette cennetin duvarının bir kerpici altın, bir kerpici gümüş, merdivenleri yakut ve incidir. Irmaklarının kumu inci ve toprağı zaferandır. Abdullah İbni Ömer der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme cennetten sordular. Şöyle cevap verdi. Cennete giren ölmez, ebedi yaşar. Daima mutlu ve kıvançlı olur. Üzülmez ve ümitsizliğe de düşmez. Elbiseleri eskimez, gençliği gitmez. Ya Resulallah, cennetin binası nasıldır denilince de bir kerpici tuğlası altın, bir kerpici gümüş, harcı misk, toprağı zaferan, çakılı inci ve yakuttur dedi. otuz ikinci hadis-i şerif Ebu Said radıyallahu anh'ten şöyle rivayet olundu. Yüce Allah cennetin bir kerpicini altın, bir kerpicini gümüş ve harcını miskten halk edip konuş dedi. Cennet de iman edenler korktuklarından kurtuldu, umduklarına eriştiler dedi. Bunu gören melekler cennete hitap ederek ne mutlu sana ey ulu kişilerin yurdu dediler. Ebu Nadra'da Ebu Said'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini rivayet etti. Aziz ve celil olan Allah cennetin duvarını bir kerpici altın, bir kerpici gümüş olarak yaratarak sonra da orada ırmaklar akıttı ve ağaçlar bitirdi. Daha sonra melekler cennetin güzelliğine bakarak ne mutlu sana ulu kişilerin yurdu dediler. otuz üçüncü hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet olundu. Allah Adn cennetini kudret eliyle yarattı. Orada meyveleri de insanların ellerinin erişeceği şekilde yarattı. Irmaklar da akıttıktan sonra oraya nazar ederek ona konuş buyurunca cennet, müminler korktuklarından kurtuldu, umduklarına erişti dedi. Bunun üzerine Allahu Teala azametime yemin ederim ki cimriler sana girip bana yaklaşamazlar buyurdu. İbni Ebi Dünya da Enes'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Allah kudret eliyle Adn cennetini bir kerpici beyaz elmastan, bir kerpicini kırmızı yakuttan, bir kerpicini yeşil zümrüt taşından, harcını misk, çimenini zaferan, çakılını inci, toprağını amber olarak yarattı. Sonra da konuş dedi. Cennet de Allah'ın kudretiyle dile gelerek müminler korktuklarından kurtuldular, umduklarına nail oldular dedi. Bunun üzerine Allahu Teala İzzet ve azametime yemin olsun ki sana cimriler giremez, onlar beni göremezler buyurdu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra devamla nefsinin cimriliğinden korunmuş kimseler, işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Haşr suresi dokuzuncu ayet-i kerimeyi okudu. otuz dördüncü hadis-i şerif Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet olundu. Cennetin arazisi bembeyaz, kayaları miskle kaplı kafurdur. Misk yığınları kum tepeleri gibidir. Birbirine denk ırmaklar vardır. Her dereceden cennet ehli orada toplanır, tanışırlar. O sırada Allah rahmet rüzgarı gönderir. Onlara misk kokusu gelir. Adamlar hanımlarının yanına daha güzel ve burcu burcu kokarak giderler. Onlar da kocalarına, yanımdan giderken seni seviyordum, şimdi daha çok seviyorum der. Sehil bin Sa'd'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet olundu. Cennette dünyada davarlarınızın yatıp yuvarlandığı yerler gibi miskten odalar vardır. otuz altıncı hadis-i şerif Kureyb, Zeyd oğlu Üsame radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle söylediğini anlatırken işittim dedi. Bakınız, cennete hazırlanan var mı? Cennete girmek için hiçbir engel yoktur. Hak kazanan girebilir. Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki cennet parlayan bir nur, dalları sallanan fesleğen gibi güzel kokulu, yüce köşkler, aynı tarzda ırmaklar, olgun meyvelerdir. Orada çok güzel eşler, birçok ipek elbiseler vardır. Orada çok güzel yüce makamlarda, çeşitli nimetlerin huzuru içinde eğlenerek ebedi kalınacaktır. Bunları dinleyen ashab, evet ya Resulallah, oraya biz hazırlanıyoruz dediler. Hazreti Peygamber, İnşallah deyin buyurunca, İnşallah dediler. İnşallah biz de cennete hazırlanan güzel kullardan oluruz da, bu cennetin güzel kokusundan, güzel nimetlerinden, olgun meyvelerinden, yüce köşklerinden,